YouTube videolarına nasıl gireceğimi hala çözemedim. Bu yüzden kusura bakmayın. Şu an kendi sesimi bile duyamıyorum. Çok sesli oynuyorum çünkü şu an. Sesi fullledim iyi duymak için. Büyük ihtimalle direkt öleceğim. Ve burayı keseceğim. Bakalım. Yani öldüğüm yeri keseceğim. Hemen baktık adam atlıyor bak. Adam atlıyorsa hemen ne yapıyoruz? Erkekliğin yüzde doksan dokuzunu gerçekleştiriyoruz. Geri vites. Yapış. Aa bak bak bak. Yakıştı mı bu sana?
Bu yakıştı mı sana?
Hadi. Ulan kapısı nerede buranın? Oğlum bir dur lan. Oğlum şu an çok korktum ya. Geliyor amına kodum. Ya ne yapayım ne bak ben burada ne yapayım Allah için.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Ulan gözlüğü takmayı unuttum. Ne demiş İbni Haldun? Sevmek ölümse koyam gülümse. Ballan ya. Bu video Türk halkına opsiyonlanmıştır. Nereye atlasak? Sessiz sakin bir yere atlayıp bir silah bulmak istiyorum. Bence buraya atlamam çok mantıklı. Ben nereye takılıyor ya? Oh. Ballan ya. Oo. Şimdi ayıp ettin. Şimdi ayıp ettin işte. Şunları atalım. Gerek yok. Şunu alayım. Şunları alayım. Dur yok. Şuna. Oğlum çanta yok ki anasını. Çanta yok. Problem bu çanta. Ha tren geçiyormuş lan. Bana bir çanta lazım. Bindik bir alamete. Oh ateş ediyorlar. Şimdi mermiyi fullleyelim. Gözlerimle adam arıyorum da göremiyorum. Sonra birden çıkıp tak diye vuruyorlar. Sonra gel de sinir olma. Oğlum bir tane şey ver lan. Bu ne cimrilik. Bir çanta ver ya. Aa, resmen çanta yok. Bu ne lan böyle? Hı. Lan ne kara bahtım var benim ya. Lan çanta yok ya. Oğlum kaç ev gezdim ya. Şuna tak. İşte bu be. Ne yapayım lan ben onu? İşte bu. Şunu alayım. Teşekkür ederim. Aşağı ineyim. Şu mermi almış. Aa mermiyi almışım. Tamam. Şunu alayım. Şunu, şunu, şu bir de şu benzini alayım. Buradaki arabalar çok yakıyor ya. Dizel gitmiyor buraya hacı. Buradaki arabaların hepsi benzinli. Su gibi çekiyorlar benzini. Şu molotofu da alırım. Yakarız birilerini. Oo. Bana sıkmasan.
Bana sıkmasa olmaz ya. Hakikaten. Abi neyim ben, açık hedef miyim ya? Şaka gibi ön... hızını alan bana geliyor. Bu ne ya? Gücünüz küçüklere yetiyor değil mi lan? Bu ne kadıklarım. Dur. Görme beni, görme. Allah'ını seviyorsan görme. Abla senin Allah'ın yok mu?
Allah'ınız yok mu?
Aha. Oğlum mal lan bu. Duvarı tarıyor lan gerizekalı. Gerizekalıya bak. Ulan ödüm patladı yalnız, çaktırmayın ha. Şunu alırım. Ses duymuyorum. Şunu alırım. Başka neyim var? Şunları da alırım. Yoluma bakarım kardeşim. Allah rahmet eylesin. Toprağın bol olsun umarım. <laughs> Umarım ters dönmemişsindir mezarında. Hadi bakalım. Lan içsene ya. Aa, şunu çantada yer kaplıyor mu acaba? Bir saniye. Bu ne lan? Ne yapıyor bunlar? Ya bak. Ta. Abi ben anlamıyorum bunlar nereden çıkıyor ya. Ulan vallahi manyak gibi oyun ya. Oynanmıyor ki amına koyayım. Tövbe estağfurullah ya.
Tövbe estağfirullah.
Son usta diyor. Oğlum bir kişi aldım ya. Bu ne yalaka oyun. Sana katalım bir de de. Video tam olsun bari. Aa, hava açık. Hava açıksa süper ya. Tam bu böyle seviyorum yani. Hava açıkken oynamayı seviyorum. Oyunun havası da açık olsun. Ne o Erangel'da hep yağmurlu, hep yağmurlu. İçimi karartıyor benim o. Ama böyle güzel. Kulaklarım acıdı. Kulaklık kulağıma yapıştı ya. Bir de diyorlardı bunun şeyleri çok yumuşak. Hani yumuşak lan? Milleti soyuyorlar ya. Bu kulağıma gelmiyor ki bunun şeyi yumuşak olsun. Şunun sertliğine bak. Deli dana gibi koşuyor manyak. Evet, bakalım nereye atlayacağım. Şimdi ben diyorum ki kalabalık olmayan, ya bana burayı salmayacaklar. Şura benim değil, onu biliyorum yani. Ma- manyak gibi bak, görüyor musun? Ne sanıyorsunuz yani? Oraya mı atlayacak hepsi? Hepsi şuraya gidecek aslında. Bakalım. Şu küçük adayı almayın abi. Küçük yeri almayın. Salın bana, bana opsiyonlayın lan şurayı.
Oğlum gelmeyin lan. Abi salon dedikçe adamlar gel. Gel abi gel ya gel. Daha çok gel. Hayırlısıyla sizin bir amını. Tövbe tövbe.
Tövbe estağfirullah.
Lan in artık, in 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 in. Adam gelmesin. Şuraya çıkayım. Süper ya. Daha bu- Oo. Roket atar buldum lan. Çanta da buldum. Burası fena değil. Şunu da alırım. Of işte bu ya. Oğlum bundan az bul. Gel amına. Oğlum bunu ben nasıl ıskalarım ya? Öldüğümün garantisini veriyorum şu an. Evet arkadaşlar. Ne bekliyorum ki ben? Ne bekliyorum <laughs> ya? Abi kesin öleceğim ben, biliyorum ki öleceğimi. Roketi kaçırdım lan, şaka gibi. <laughs> Oğlum roketi nasıl kaçırabilirim ya? Ay şaka gibi yemin ederim ya. <laughs> Adamla önümüzdeydik, baş başaydık, roketi kaçırdım resmen. Hadi bana bir karakin daha bul ya. Oğlum ne kadar çabuk buluyor. Bu ne öyle? Şaşırtıyorsun beni. P U B G mo- mobil geldi. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah.
Al işte bak, karanlık hava bak. Hava kapalı, ben bu böyle sevmiyorum abi ben. Bu böyle bu tür haritalarda, böyle ışıklandırması şey olan, koyu olan haritalarda, doğru demişimdir umarım. Böyle ciddi ciddiye alamıyorum. Pardon, şakaya alamıyorum yani. Mutlu olamıyorum bak. Şu kostümden istiyordum hep. Bir tane bulsam da giysem. Acaba soyunsam bana verir mi?
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Vermedi. Lan ayakkabıyı orada bıraktım ya. Tüh. Nereye atlasam? Şimdi şurayı alacaklar. Şurasını da alacaklar. Şöyle full. Bak. O yüzden ben var ya, nereye atlasam biliyor musunuz? Şurası kral bir yer gibi duruyor. Gözden uzak, gözlerden ırak. Hatta ben şimdiden uçayım. Oraya anca yetişirim. Oğlum bu haritada ne kadar çabuk gidiyor ya. Gelen yok değil mi? Git karşıya git. Karşıya git. Ne kodumun çocuğu ya.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
İlla gelecek, içime girecek.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Senin ecelin geldi. Ya. <laughs> Oğlum bu ne ya? Ulan ilk ölen ben öldüm lan, bu ne böyle? Oğlum nasıl ıskalarım ya? Diyasam b p e. Ulan suçu pinge de atamıyorum. Ping de yok. Suta sut hayır. Yine bak bak, görüyor musun bak. Şu haritayı bir ışıklandırmasını şey. Abi bir stil yapsana. Bir stil yap yani. Yap. Bir şey. Saat. Oha lan, saat iki olmuş ama. Bir stil yap abi. Olsun şey olsun. Hep açık hava olsun mesela bir harita. Atıyorum bu harita hep açık hava olsa. Sonra Sanok'ta Sanok'ta hep açık hava olsun. Erencil de olsun. Erencil mi? Erengel mi? Neyse. Ne boks. Miramar. Oğlum hepsi açık hava olsun lan. Ne güzel olur. Oh, karizmasın yenge. Bu bekleme süresini keseceğim. Bu sefer iyi oynayacağım. Hadi bakalım. Umarım bu sefer iyiyim. Direkt kalabalık bir yere atlayacağım onu. Aa, ayakkabıyı çıkartınca hakikaten ayaktan çıkan ses azalıyormuş bak. Yeni fark ettim. Yok ya, kalabalık bir yere atlayacağım abi. Her şey ya da orada çok kalabalık olur ya. Nereye gitsem? Biraz bekleyeceğim. Nereye atlasak ya? Oğlum böyle böyle bir silah toplayabilsem, sağıma soluma bir bakabilsem halledeceğim ya. Bak aynı anda atladık. Yok abi, ben dümdüz gideceğim. Nereye kadar giderse. Hadi sal abi bak. Lütfen salın ya. İki tane ev bak. İki tane ya. Lan iki tane lan. Lan iki bina var lan. Gelme gelme. Gelme ya. Mükemmel ya. Daha ne olsun ki amına koyayım. Daha bak bak. Mükemmel ya. Bir, bir tane bile silah olmasın. En sevdiğim abi, en sevdiğim. Bak hiç silah sevmiyorum ben. Tam tersi oldu ne desem ama. Hiç silah sevmiyorum ben. Bana silah verme ya. Verme abi, bana silah verme. Hadi hadi bulma bulma. Ne desem tersi oluyor, bulma. Hoppala, Karakin en sevdiğim harita. Şu an çok seviyorum çünkü parlaklık çok yüksek. Baksana ya, bayılıyor. Oğlum adamlar bildiğin gerçek bulutu yapmışlar lan. Ama sanırım zaten en kolay yapılan şey bulutlar. Baksana hangi oyuna baksan bulutlar süper görünüyor. Ama var ya, en çok şaşırdığım şu an şuraya kimsenin gitmemiş olması. Ve hala da kimse gelmiyor. Git lan, altında koskoca şehir var, gelme buraya. Manyağa bak. Döner gelirler benim şansım. E Ve Oğlum bendeki şanstan ne bekliyorsunuz ki? Deprem oluyor sandım. O kolsuz, ben ondan daha kolsuzum. O kolsuz, ben ondan daha kolsuzum yemin ederim. Of, ödüm patladı lan, Allah'tan kolsuzun tekiydi ya. Ulan ödüm patladı anasını. Lan geri zekalı, burada M dört var, bana sıktığı silaha bakar mısın ya? Allah çarpsın. Bu ne ya? Oğlum ne salak bir adam lan bu. Bak bak. Aha G otuz altı ile sıkıyormuş zaten bu. Ha. İyi bari, o kadar mal değil. Ama yani önünde M dört var. Uzatılmış. Of, üç seviye süpersin. Şu ses duydum sandım da. Şu dokuz, şunları alayım. Şunu tabii ki alayım. Yani şeyden daha iyi olduğunu biliyorum. Abi çok az mermisi var bunun ya. Ha, şu an yetebilir aslında. Ha, şunu da alayım. İşte bu. Hayatımı vektör kurtardı ya, süper. Bunu s- iyi bari fazla sekmiyor. En azından ben öyle fark ettim. Tamam. Bir berli bulsam var ya, beril. Beril mi berli mi neyse. Ondan bir tane bulsam var ya. Koparım ya, süper olmaz mı? Bence süper olur. Ya da drop'u bana atsan. Tadından yenmezsin drop'u bana atsan. Hadi. Başka bir şey yiyeceğim ben. Ha, kullan. Kayaya çıktır. Bir saniye bekleseydin. Kendinize iyi bakın. Hayatta bol şans.